Şu karizmaya bakın.
Selamünaleyküm, ben nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada arkadaşlar göremiyorum. Sizi göremiyorum arkadaşlar. Gözlüğü çıkarttıktan sonra. <coughs> Lan bu hastalığım da bir geçmedi ya. Arkadaşlar iyileşmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Her bir like beni iyileştiriyor arkadaşlar. <laughs> Bugün arkadaşlar animasyona doyuyoruz. Herkes arkasına yaslansın. Bir geri çekilsin. Like'lar atıldı mı? Atıldıysa herkes arkasına yaslanabilir. Mısırını, çayını, çorbasını alsın gelsin. Bugün animasyona doyacağız. Birbirinden komik animasyonları izleyeceğiz ve bu komik animasyonlar birazcık böyle garip animasyonlar ve bu animasyonlar gerçekten de yasaklanmayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? İzleyip göreceğiz. O halde herkes arkasına yaslandıysa, görüyorum bak arkasına yaslanmayan birkaç kişi var sanki aramızda. Çabuk yaslan arkana hadi. O halde animasyonları izlemeye geçelim. Hadi bakayım, let's go. Evet, ilk animasyonumuza başlıyoruz. Evet bak, ördekler gölde yüzüyor. Hadi bakın, bir tane abiye selam verdiler. Adamın tipi niye öyle lan? Saçından bir parça aldı, ördekleri veriyor şu an. Ne alaka? Bir parça daha aldı. Ulan oradan simit mimit bir şey alsaydın verseydin ya önüne. Bütün saçını kopardı şu an. Ne yapıyor oğlum? <laughs> Bu nasıl hareketler? Aa, yanında kaslı bir adam geldi. Pembe saçlı. Düştü herhalde. Sen de ister misin diyor. Bu arada saçı hafif bir kakaya benziyor gibi sanki he. Oo, tadını çok mu beğendin? Ne oldu lan? Ördekler artık saç yiyemez mi diyor. Ne alaka lan? Bir parça kaldı orada. Adam koşuyor. Adam yedi. Lan ne alaka? <laughs> Poposuna bir... <laughs> Bu ne lan? Az önce bir tane ördek adamın poposuna kafasını kafasını vurdu. Hadi devam ediyoruz. Daha yeni başladık. Adam kalktı ayağa. Canı acılı herhalde. Ağzından bir şey çıkardı. Adam da sinirlendi. <laughs> Kafasını yaladı. Kafası düştü. Adamın önüne doğru yürüdü. Adam dans ediyor garip bir şekilde. Kafası... O silahı çıkardı yerin altından. Kaz, evet. Ters döndü. Şimdi kaza sıktı. Kazete dönüştü. Oğlum bu benim rüyaların saçmalık seviyesi lan. Bu ne? <laughs> Şimdi attı tavanın içine. Osuruyla yerliyor mu? Gö Vurdu, yemek yedi, güçlendi, kaslandı. Allah, beynimi bırakacağım birazdan. <laughs> Götünü vura vura gidiyor şu an. Bir daha vurdu poposuyla. <laughs> Tavanın içine düştü. Şu an pişiyor. O da önünde twerk atıyor. Ve bir yemeğe dönüştü. Oğlum bu neydi ya? <laughs> Bunu keşke görmeseydim.
Evet, popişin arasını aldı ya. Ve sonra saçını ördeklere feda etti. İşte bu. İşte bu. Birinci animasyon kesinlikle yasaklanmayı hak ediyor. Kesin bu videoda bol bol güleceğiz. Musa Belir videosu yani. Tabii ki de eğleneceğiz. Ulan kendi beş dakika övme Musa Belir. Bir diğer animasyon şu an elini sıkıştırdı. Bu neydi şimdi? Bu neydi? Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Neyse bir diğer animasyona geçiyoruz. Evet. Ağaçların...
Check this out.
Aa bu şey kafa değil mi lan? Siren kafa.
Spider curry for dinner today.
Bugün akşam yemeğinde örümcek yapmak istiyorum diyor. Aha.
Hello.
Bu soluncan herhalde.
Where is your mom?
Annen nerede diyor.
Follow me.
Peki beni takip et diyor.
I'm not interested in small spider meat.
Göstereceğim diyor. Diyor küçük örümcek etiyle ilgilenmiyorum diyor.
That's a great idea.
Bence bu harika fikir diyerek gidiyor. Diyalogların saçmalığı peki. Aha çatalı orada. Ağaç önünden gidiyor.
Hey Mom, I brought two meats for dinner.
Ay anne. İki et getirdim diyor. Lan bu şey Poppy Playtime. Abo.
Get in the car.
Lan hayır, çok iyi bir fake attı kurt. Aa vallahi peşine düştü. Bu örümcekti doğru. Ulan siren kafa. Tabi düşerse örümceğin peşine. Ah, kayboldu.
Yeah.
<laughs> Yeah diyor.
I want to play a game for a change.
Değişik olsun diye oyun oynamak istiyorum diyor. Aa Poppy Playtime. Oğlum ne alaka, ne alaka? Neyse neyse bu animasyonlarda mantık aramayacağım. Hadi izlemeye devam. Evet bir diğer animasyon. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Oyun oynuyor.
I'm tired.
Hey, do you want to clear your head?
Yorgunum diyor. Kafanı boşaltmak ister misin?
Yes.
Yes. Evet diyor. Oğlum adam kafasını boşaltmak istedim derken bundan mı bahsediyordu?
Did you have fun?
<laughs> Eğlendin mi diyor ya. Mosmor oldu. Yeah diyor. Yeah. Ha şu an tuvalette. Koca dudaklı abimiz. Ha biri mi geldi? Oğlum tuvalette de mi rahat yok?
Hey, are you okay?
Hey iyi misin diyor.
Siren Head.
Siren kafa. Ana. Siren kafa değil lan.
Hey.
Kaç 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 kaç. Siren kafayı aldı koşuyor.
Left.
Oğlum. Ben bunları biliyorum lan. Aa otobüse atladı gidiyor. Otobüs daha hızlı herhalde ondan. Siren kafayla kaçıyorlar. Aha bayılttı. Bu başka bir canavar mı lan? Aa kaçıyor kaçıyor, otobüsü de bıraktı. İçeriye girdi. Merdivenlerden çıkıyor. Siren kafa kafasına yapışmış. Sen de siren kafasın. Senin kafana tüküreyim ben. Aha önümüzden.
Hi.
Aa bu şey lan. Korkunç tren değil mi? Ne oldu lan? Bitti zannettim. Yani bitmemiş. Rüyaymış. <laughs> Ağzına doğru osurdu. <laughs> Evet bitti. Evet, bir diğer animasyonumuza geçtik. Şimdi alarm çalıyor. Tabi. Kulak duymuyor. Ben de alarmla uyanamıyorum ya. Aa bak şimdi. Bak bak vuruyor vuruyor. Yok kalk artık kulağa. Uyan artık diyor.
Ha beyin, bu beyin. Bak beyin kal kalkamıyor işte. Kalp çalışıyor. Evet. Ha spora basmaya benim gibi. Arkadaşlar bu arada efsane bir dönüş yaptım. Buraya bir video bırakıyorum, onu da mutlaka izleyin. Ben de artık spora başladım. Neden on aydır yoktum onu anlattım o videoda. Onu da mutlaka izleyin. Oksijen pompalıyor böbrekler. Böbrek miydi akciğer miydi bilmiyorum ki. <laughs> Aa beyin. Beyin dümeni çevirdi. Dönüyor şu an. Başı mı döndü? Ha beyin, beyin komut verdi. Hadi kalk diyor ayağa. Yürüyor. Acaba beynimizin içi de böyle mi lan? <laughs> O nasırlı ayaklarla yere basıyor şu an. O ne lan? Yürüyor. Ben bu arada sabah böyle kalkamıyorum ya. Daha leş bir şekilde kalkıyorum. Kalkamıyorum daha doğrusu. Ah, tuvaletini yaptı, rahatladı, dişini fırçalıyor. Beyin orada tıp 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 takılıyor. Ah, karnı acıktı. Zil çaldı. Evet şu an yemeğini yiyor. Midesine bir iki lokma gidecek. <coughs> Hadi dişler diyor, hadi. Birazcık diyor çalış diyor herhalde. Biz şu an ne istiyoruz ben onu anlamadım da. Anlamaya çalışıyorum. Şu anda bizim herhalde bir gün boyunca vücudumuzun içinde neler oluyor onu anlatıyor bize bu animasyonda. Yemek girdi evet. Oh afiyetle mide yiyor. Dişlerden geldi falan. Şimdi vitaminler, vitaminler mi alınıyor? Evet. Bu arada çok faydalı bir animasyon bu şu an. Aa sağlıksız şeyler mi beslendi beyin? Dur lan sonunda ne oldu? Bir daha bakacağım bir dakika. Ah vitaminler beyne ulaştı. Ve beyin de rahatladı. Bomboş bir animasyon. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Bu arada güzeldi. Bilgilendirici bir animasyondu. Bu iyiydi. Evet. Şimdi siren kafayla dolgun dudaklı abimiz bir kafede acıkmışlar. Acım diyor.
No, I'm not really.
Acım aç. Ah gerçekten. Mide gurulması.
I'm a bit hungry.
Biraz acıktım diyor. <laughs> Ah şu an masaları yandı. Geliyor robot. Düşürdü yemeği mi düşürdü? Ha yok, yemekleri geldi önüne. Kahvesini başından aşağı döktü lan, ne alaka? <laughs> Bu ne lan? Muzu buradan yedi. Aa! Aa burada tuvalet. Tuvalet kafa. Hoşuna gitti mi diyor. <laughs> Hey.
Hey. Your pet is adorable.
Evcil hayvanınız çok sevimli.
Would you like to join us?
Evcil hayvan mı o? Bize katılmak ister misin diyor. Yes diyor. Oğlum siren kafayla tuvalet kafanın yan yana yemek yiyeceği aklımın ucundan geçmez ya. Nasıl yiyorlar hele? Aa bayıldı lan, mosmor oldu yemekten. Ne yedi o? Ha sifona basıyor şu an. <laughs> Ha kalp masajı yapıyor. Ha kustu. Suratına kustu.
I've come alive again.
Tekrar canlandım diyor. Oğlum bu ne saçmalık.
Today is not my day.
Bu benim günüm değil diyor. Bir diğer animasyona geçtik şimdi. Bak bu animasyonları seviyorum işte. Bunlar çok komik oluyor. Bak bir tane adam sevdiği kızı mı çizdi? Ne kadar gerçekçi çizdi lan. Vay vay vay.
<laughs> Ha, müzik çalarla kapısından girdi. Bu kim? Bu karga sesi kim? <laughs> Masaya vuruyor bir de. Aa, yok etti onu lan. Makası aldı. Silahı aldı. Kulaklığına sıktı. Of. Of, kavga etmeye başladılar. Yapıştırıyor suratına. Ona. Oğlum ne kadar güçlü. Akşama kadar sektirdi ayağıyla. Ha, pizzacı mı geldi? Bu nasıl bir şey ya? Kafasında zıplıyor şu an poposuyla. <laughs> Kaçıyor. Kaçma bence. Gelecek, seni de bulacak. Aa geldi. Kaç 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 kaç. Bitti. Hiçbir şey anlamadım ama komikti. <laughs> Bir diğer animasyon ve iyileştirdi. Annesi kurtardı işte çocuğunu böyle. Kedi geldi. Kaslı kedi ne yaptı lan? Ayağını mı ısırdı? Muhtemelen ayağını ısırdı. Bir diğer animasyona geçtik. Animasyonlar gerçekten de hızlı ve eğlenceli akıyor. Ah, Siren kafa gülüyor. Ne izliyorsun diyor. Shrek'i izliyor.
What?
Ne?
I've actually been hooked on watching Shrek on Netflix recently.
Aslında son zamanlarda Shrek'i izlemeye bağımlı oldum diyor.
Do you wanna meet Shrek?
Shrek'le tanışmak ister misin diyor.
Yes.
Yes, Siren kafa. Aha, bir tane çekmeceyi açtı. Bir dünyanın içinde mi burası?
Wow.
Burası farklı bir alem lan. Aha, bu giremiyor herhalde. Kafası kafası bir şeyler oldu. Aha, uçmaya başladılar. <laughs> Bağırıyor. <laughs> Aha. Nereye geldiler? Shrek'in evine. Aynen, Shrek'e bakın yalnız.
Hey Shrek, wanna come play at my house?
Gamer koltuğunda oturuyor. Evimde oynamak ister misin diyor. Yes. Shrek de her şeyi kabul ediyor. Aha. Trenin üzerinde çılgınca eğleniyorlar. Ve burada korkunç tren de var. Oğlum bu nasıl bir animasyon lan? Siren kafa var.
What?
Shrek var. Korkunç tren var. O kafası gitti lan. Kafasından bir şey çıktı.
I'm sorry for lying. I'm not Shrek, I'm just a fan of Shrek.
Yalan söylediğim için üzgünüm. Ben diyor Shrek hayranıyım, Shrek değilim.
Okay, don't worry, let's be friends.
Tamam aşkım diyor. Merak etme, arkadaş olalım.
Oh, thank you.
Thank you. Ne alaka lan bu?
Hello, Siren Head.
Merhaba Siren kafa diyor. Bir sürü.
Aren't they your friends too?
Bir sürü var.
Y- yes.
Bunlar senin arkadaşların değil mi diyor. Evet diyor o da. Ne alaka lan? E bu dışlandı.
When did my house turn into a playground for senior citizens?
Evim ne zaman yaşlılar için oyun alanına dönüştü diyor. <laughs> Ey Allah'ım ya. Evet, bir diğer animasyona geçtik şimdi. Evet, süpürgeyle çocuk süpürüyor. Keyifli bir gün. Pazar günü. Ha, ayağına çarptı. Canı acımıştı. Niye lan sürekli canını yakıyor bu? Of, bu kesin çok can acıtmıştır. Eli kırıldı, ne alaka? Eline bir şey battı. Yanağını ısırdı.
Şimdi ne oldu? Bacağını çarptı. Sivilcesi çıktı. Ne lanet bir gün lan bu. Of. Aha. Kağıt kesiği ya, çok kötü. Ha şimdi her rüyadan uyandı. Ya basma o Lego'ya. Of. Bu da çok kötü ya. Az önce biz ne izledik? Ama güzel güzel. Bir diğer animasyona geçtik şimdi. Evet. Bir tane otelde herhalde biri koşuyor. Kim koşuyor? Siren kafa mı o? Oğlum siren kafa kaçar mıydı lan normalde? Ha tuvalete ne gidiyor şu an? <laughs> Bağırarak mı tuvaletini yapıyor? <laughs> Ha gidiyorlar. Bunlar harf değil mi? A, C, I. Kapıda bekliyorlar. Siren kafa hala çıktı mı? Çıktı. Ha siren kafa aç bakayım. Açtı, kimse yok. Aa yok, bir hediye gelmiş kapısına.
Wow, present.
Wow diyor. Bunlar mı bıraktı? Ana. Evet, şimdi açacak hediyesini. Ne çıkacak merak ediyorum.
Hello.
Oo bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum. Ha uyumuş, rüyaymış. Aa yine onlar. <laughs> Aa. Korktuğu harf mi yoksa?
He went mad because study alphabet too much.
Ben bunu bilmiyorum. Ha diyor alfabeye çok çalıştığı için çıldırdı. Ey Allah'ım ya. <laughs> Şimdi bir diğer animasyona geçtik. Heh, burada neler olacak? Siren kafa bastı. Treni ateşledi. Bu korkunç tren miydi? Evet, bu animasyonun tin tin gidiyor. Tren ona çarptı. Şimdi kıvranıyor bağırarak.
What? Is that Thomas?
Siren kafa diyor ne? Thomas. He? Thomas mı? Thomas mı geldi?
I'm Mario Thomas.
Ha ben diyor ben Mario Thomas. Gözleri alev atmaya başladı. Oğlum bu korkunçlaştı lan. Lan kaç lan kaç. Üstüne atladı.
He's such a baby.
Ana. O bir bebek diyor. Bebek bebek baby. Totoşuna bakın totoşuna. Osurdu. <laughs> O sinirlendi lan. Bir bebeğin üzerine bindi. Aa peşliyorlar birbirlerini. Aa kaç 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 kaç
We're about to get caught.
Okay.
kaç. Kaç kaç daha da hızlanıyor. Aa bunu da parçaladı. Onu da parçaladı. Bağırsaktan mı çıkıyorlar anlamadım. Aa benzini
I'm out of gas.
What?
bitti. Benzini bitti diyor. Geliyor lan. İçinden geçtiler.
I thought he was a bad Thomas, but it turns out he's just a fan of
Diyor ki ben diyor onu Thomas olarak zannetmiştim ama diyor ki o bir sadece bir Mario hayranı.
Mario, a good guy.
İyi bir adammış. Oğlum ne saçma bitti. Bunu beklemiyordum işte. Kesinlikle bu yasaklanma. Bir diğerine geçtik. Evet, tin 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 yürüyor. Orada kardeşi herhalde. Ayağına bastı. Bütün kurabiye ve sütleri döktü yere. Canı yanıyor. Koşuyor. Ya da güldü. Hoşuna gitmiş de olabilir. Kurabiyeleri birleştirmeye çalışıyor. Aa birleştirdi lan. Neye dönüştü? Aa tam bir kurabiye oldu ve kocaman oldu. Onu ağzına atsana be çocuğum. Aa birleştirdikleri şeyler büyüyor. Bir günümüzün böyle olduğunu düşünsenize. Çok güzel olmaz mıydı? Aa hamam böceği büyüdü, kaslı oldu lan. <laughs> Ne alaka?
Ha, bir tane kız yürüyor. Birleştirdi mi? Birleştirdi, kocaman kaslı bir kıza dönüştü. Aha, cüzdan. Paraları birleştirdi. Daha büyük bir para oldu. Aha, evle evi birleştirecek bak. Kralla normal bir evi birleştirecek herhalde. Aa, kız, kız koşuyor şu an sinirli sinirli. Savaşlar önüne çıktı. Kıza bak ne güçlü. Aa bak paketledi diyor bir tane kız diyor. <laughs> Gülüyor. Şövalyeleri çağırdı. Daha güçlü bir şövalye yaptı. Daha güçlü yaptı. Duvarları geçiyor. Şövalyeler paketledi bunları. Ve kapıya kadar geldi muhtemelen. Aha. Kız hepsini birer yumrukta halletti. Önüne attı. Kral şimdi korkmaya başladı kesin. Bütün kılıçları birleştiriyor. Çok iyi bir kılıç oldu lan. Of. Bunu kesin yenemez. Ve kız G G. Bitti. Yani gülüyor kral da. <laughs> Aha annesi. Oğlum annesi bunu duymayacaktı ya. Bunun annesi çok güçlü. Aha koşuyor. Annesi canavara mı dönüştü? Ne oluyor? Bir, bir tekmesiyle yıktı, fırlattı lan. Evet, annelerimiz güçlü arkadaşlar. Bunu kabul edin. <laughs> Bütün her şeyi anne geldi. Tek bir tekmeyle halletti lan. Uzaya gönderdi. Bu kadardı. Bu kadardı. Evet. Az önce aile temalı bir animasyon izledik. Sardı. Neyse bir diğerine geçtik. Siren kafayla koca duduşlu.
I can't see well.
İyi göremiyorum diyor.
Hey Siren Head. What are you doing?
Hey siren kafa ne yapıyorsun diyor.
I'm looking for cockroach.
Hamam böceği arıyorum diyor. Kitap olmuş.
Cockroach dish is very hot now in the world.
Hamam böceği yemeği artık dünyada çok sıcak diyor.
I watched Terraformers yesterday. Let's go to Mars and catch cockroach.
Ben diyor Mars'a gidelim ve hamam böceği yakalayalım diyor. <laughs> Güldü tabi bu duruma. Hoşuna gitti. Mars'a gidiyorlar. İyi osurdu. Klasik siren kafa. Alıştık. Ve uzaya çıkıyorlar. Uzayda hamam böceği mi var lan? Mars'ta daha doğrusu. Ha, Mars'a gittiler. Evet. Mars'a iniş yaptılar. Tekrardan bir daha osurdu.
Look, it's a cockroach.
Hamam böceği. Abi bir hamam böceği diyor. Yakalayın lan, koş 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 koş. Koş koş. Oha daha fazla hamam böceği. Oha çok daha fazla hamam böceği var.
Hey hey hey. Don't panic.
Panik yapma diyor. Oğlum ne kadar fazla hamam böceği var.
Oh, sorry.
Kaçıyor. Ana bu neydi lan? Şimdi bağırabilir işte. <laughs> Sarıldı, o da altına işiyor. <laughs>
Give me your spacecraft.
Bana uzay gemini ver diyor. E, uzay gemisini aldı. Onlar orada mı kalacak? Hayda.
Why did you give him the spaceship?
Neden ona uzay gemisini verdin diyor.
Because the spaceship's gas tank is almost empty.
Çünkü uzay gemisinin benzin deposu neresi de boş lo diyor. İyiymiş, iyi fikirmiş.
I'm the king of the world.
Ben dünyanın kralıyım diyor. Benzinim bitti. Ha, geliyor, geri geliyor. Aferin, akıllı yaptı. Ama şimdi uzay gemisi de gitti.
Let's eat.
Let's eat.
Hadi yiyelim diyor.
Bayıldı. Sonunu böyle beklemiyordum. Evet, daha normal bir animasyon izlemek istiyorum. Evet, Siren Kafa parkta eğleniyor. Düştü yere. Ah diyor, kafam diyor.
What?
Ne? C D mi o? Herhalde C D, evet. Bilgisayarına taktı.
Yay, Poppy Playtime.
Poppy Playtime. Bunu oynama dostum. Kapandı. Aha! İçine aldı lan bilgisayar onu. Aha! Poppy Playtime oyunun içine girdi Siren Kafa. Welcome diyor, hoş geldin diyor. Aha.
Where am I?
Arkadaşı da orada. Neredeyim diyor. Buharlı tren sesi geliyor. Tren sesi de mi burada? Thomas. Aa yok, içeriye doğru koştu. Bakayım bakayım. Evet, Thomas.
Yay.
Yeah diyor. Şu an içeride geziyorlar Siren Kafayla Thomas. <laughs> Bu ne oğlum? Aa, eline bir şey aldı.
Okay.
Peki diyor. Yavaş yavaş ilerliyor. Koştu. Hop oraya bastı. Tamam, doğru. Bir kapı açıldı. İçeriye tın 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 gidiyor. Orada Poppy Playtime var. Bilgisayardan çıkmaya çalışıyor. Hadi diyor. Evet diyor. Hadi içeriye gir. Evet işte bu. İçeriye girdi. Bu da Poppy Playtime'ı oynuyor herhalde. Aha. Bunu da bir içinden alacak. Aa, içeriden çıktı.
Are you okay, Siren Head?
İyi misin Siren Kafa?
Yay.
Yeah diyor. Aha şimdi ikisini alacak herhalde. Vallahi bunun kafasından da <laughs> o da tutuyor ki girmesin içeriye. İyiymiş. Bak bu güzeldi işte. Her şey çok güzel ilerliyordu. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Gerçekten de buradaki çoğu animasyonun yasaklanması gerekiyor. Çünkü beyin hücrelerimi kaybettim bu animasyonları izlerken ya. Hiçbir şey anlamadım. Ama bir o kadar da eğlendim, güldüm. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kesinlikle güldüğünüzü biliyorum. Çünkü gerçekten de komikti. Bazı animasyonlar hariç. Bu videodan aşırı keyif aldım, eğlendim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Yine güldük. Bol kahkaha attık. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Biliyorsunuz zaten. Görüşürüz.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it no cap when I killed it.